Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle arkadaşlar TikTok videoları izleyeceğiz. Arkadaşlar bu arada size e, iOS e, bir dahaki bölümde size iOS şey yapacağım. iOS tabletimiz şu an Samsung şeyinden sıkıldıysanız iOS nasıl çevireceğinizi onu göstereceğim arkadaşlar.
Hadi kendini bana.
Öp diyor.
Her yerim yanıyor, ateşimi söndür.
Yanıyor ateşimi söndür.
Bitiyorum ah yanıma yaklaş. Rengim benzin soldu bu. Hadi kendini bana.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım.
Aynı ben.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Lan ben böyle atmamıştım. Acaba bugün canlı ders var
Güzelmiş. Ya bunu biliyorum, o güzel değil.
Abisi canım bak. Eşarbı böyle üçgen şeklinde. Hop ortala, tamam mı? Şöyle alttan. Bir daha alttan verdim. Tamam, şöyle düğüm gibi bağla. Şöyle yanlarını şöyle yap. Tamam mı? Aa bak gariban eşarbı.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Ben adamın şeyine bakacağım arkadaşlar bir. Kusura bakmayın, sizi biraz uğraştıracağım. Yani uğraştıracağım derken biraz bilmiyorum işte ya, Allah Allah. Aklıma geldi.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah. Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Sen iyi. Bir dakika. Şimdi desin arkadaşlar.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan öpmem inşallah. Dudağından
Bu adamın şeyine bakmak istiyorum.
Canım benim baba benim.
Baba benim.
Sesin gelmiyor, zirvedeyim.
Senin zirven benim zeminim. Hadi bakayım.
Oğlum ne olur affet lan. Ya yürü lan.
Arkadaşlar.
Efendim? Konum at lan. Lan babam salak. Babam. Oğlum ne olur affet.
Ben düşünürken Cevrici ailem aklıma gelir.
Güzel yapmış. Gördüm, gördüğüm anda öldüm. Bu arada arkadaşlar bir dakikalık videoyu durduruyorum. Arkadaşlar size söyleyeceğim şey, kanalıma abone olun lütfen. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.